Herkese merhabalar. Hüseyin hocamıza hemen dönmek istiyorum. Hocam merhaba.
Merhaba.
Nereden başlamalıyım diyen dostlarımıza ne diyebiliriz?
Birincisi kelime tevhidi doğru anlamaları, ikincisi kelime-i şehadeti doğru anlamaları. Çünkü biliyorsunuz Müslüman olmak için kişinin kelime-i şehadeti getirmesi istenir. Mesela birisi Hristiyan, Yahudi veyahut da ateist, Müslüman olmak istiyorsa hemen ona kelime-i şehadeti söylemesi istenir. O da kelime-i şehadeti getirince hemen Müslüman oldu diye bilinir. Ve bunlara da hidayete erdi derler. Yani Hristiyanken Müslüman oldu, Yahudiyken Müslüman oldu veyahut da işte Budistken, putperestken Müslüman oldu diye söylenir. Bunlara mühtedi denir, hidayete erdi. Şimdi bu şekilde bir hidayete ermek ile e, gerçek anlamda hidayete ermek arasında çok büyük fark var. Yani şu anki Müslümanları biz hidayete ermiş olarak kabul ederiz. Ama uykudalar. Yani şu anki Müslümanlar uykuda. Hristiyanlar da uykuda, Yahudiler de uykuda, e, Budistler de uykuda, ateistler de uykuda, deistler de uykuda, hepsi uykuda. Yani gerçek anlamda hidayete ermiş değiller. İki türlü hidayet vardır. Birisi herkesin anladığı tarzda hidayet, bir de gerçek anlamda hidayet. İşte kelime-i şehadeti şu anda herkesin anladığı şekliyle anlar ve dile getirirsek o zaman birinci hidayet gerçekleşmiş oluyor ama bu gerçek hidayet değil. Gerçek hidayetin olması için yakin hasıl olması lazım. Yani ilmel yakin halden aynel yakine, daha sonradan da hakkal yakine geçmek gerekiyor. Peki yakin nedir diye insan aklına gelir. Bu kesin ve net bilgidir. Hiç tereddüdü olmayan kesin ve net bilgidir. Mesela Bakara suresinin ilk ayetinde şey e, diyor ki Elif, Lam, Mim, Zalikel kitâbü lâ raybe fîh. Bu kitapta asla şüphe yoktur diyor. Yani bu kitap kesinlikle doğrudur diyor. Yani hiçbir tereddüt yoktur diyor. Şimdi e, insanlar bu kitabın hiçbir tereddüt olmadığını e, ilk başta kabul ettikten sonra Kur'an'ı okumaya başladığı zaman Kur'an'daki ayetleri e, anlarsa eğer, anlayarak okursa aklına bir sürü soru geliyor. Niye öyle, niye böyle? Yani hem başta e, doğru olduğunu kabul etti, ayet bunu söylüyor. Daha sonra tereddütler başlıyor. İşte gerçek manada uyanmış olan bir kişinin zerre kadar tereddüdü yoktur.
Yani olduğu gibi kabul eder. Ve ama kabul etmesi de öyle ezbere, anadan babadan e, duyma bir kabul değil. Kendisi tahkik ederek, araştırarak, inceleyerek bunu öğrenmiştir. İşte onun için e, bu idrake ulaşan kişilerin hemen hemen hepsi aynı bilinçtedir. Yani mesela Allah'ın veli kulları vardır. E, bunlar nerede olursa olsun hep aynı şeyleri söyler, aynı şeyleri bilir ve başka bir şey de e, söylemesine gerek kalmaz. Yani şöyle diyeyim, uykuda olan kişiye ne anlatırsan anlat, anlamaz. Ama uyanmış olan kişiye ne söylersen söyle, anlar. O zaman anlamayan kişilere anlatacağım diye uğraşmaktansa onları uyandırmaktır ilk e, adım. Yani uyanmayan bir kişiyle fazla muhatap olmanın bile bir anlamı yoktur.
Ben herkes adına, tüm izleyenler adına size çok teşekkür ediyorum.
Oldu.
Ee, bir sonraki yayında görüşmek üzere diyorum.
Ben teşekkür ederim.